Ne yapıyorsunuz? Gençler. Bayandan bayana, kaydıktan kayana değil mi? Ya. Ya. Ne yapıyorsunuz? Ya bu mod gelmesi güzel oldu da. Çok yani az adam öldürünce çok iyi puanlar veriyor bana. Çok çok öldürünce çok iyi puan. Mama nini, mama nini, ballerina cappuccino. Ya hadi lan. Bum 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 bum. Ha. Bum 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 bum. Lan bu nasıl uçak oğlum ben? Ya her gün bana bu uçak geliyor ya. Çok güzel oğlum. Rengi güzel. Şeyler de güzel. Üstüne çıksanız var ya yumuşak gibi görünüyor sanki. Yumuşak uçaka benziyor. Ya o kadar da yumuşak değil. Sadece üstü yumuşak. En üstü yumuşak değil, böyle çarptığınız aa yapabilirsiniz. Oğlum bu nasıl uçak oğlum? Bir yıkılsa hamamız öldü ha. Yüzdüm ben o şeyden çıktım. Ve ben o şeyden çıktım. Ve nasıl ya bastım mı neler saatte oynadım ben. Niye böyle elədi? Bak kötüleşir buna var. Gel. Tamam işte internetimizi kötü işliyor. Buradaki tüm adamı öldürmesi denedi ya. Game. Şimdi açtırmanın vakti ya. Daha yeni açtırmıştık ya. Geçen hafta açtırmıştık. Bu nasıl internet ya?
Neyse. Başı bunun internetine gireyim. He, güzel. En azından ondan birkaç çok internete girdim. Daha güzel isteyen ondan birkaç güzel isteyen internete girdim. Daha çok çok güzel isteyen. Bu ne oğlum? Senin koftan niye öyle troll arkası oğlum? Nereye çırptın kendini? O ne oğlum?
Watch out!
Bak yukarıda. Şık yağlı kaşık lan. Ulan oğlum. Bu ne lan? Ana oğlum. Bu ne vardı oğlum? Ulan oğlum ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Oğlum senden bal oğlum. Oğlum senden al oğlum. Niye almıyorsun oğlum? Gelin lan gelin gelin sizi çatlayacağım. Gelin. Nana ni na ni na no ni na na ni na no. Aldım silahlarımı kaçarım bu sefer. Kim var? Bazen adamı görmüyoruz, adam beni görüyor, beni öldürüyor ya oğlum. Eksi olamam onun yüzünden. Kaç defa adamı görmüştüm oğlum ben. Adamı görmüyorum ki. İyi. Yani hiçbir yere bakmıyorum. Silahlara koyuluyorum ben. Güzel silahlara. Yani adamı öldürmek daha önemli. Biz buraya ilk öncelikle bak şu duvarın, bak bu kılıcın olması çok iyi oldu bana.
I need attachments.
Çok çok lazım oluyor. Yani bir yerlere çıkmak için çok iyi oğlum var. İstediğim yere çıkabiliyorum. AKM'dir lan o. AK değil mi? AKM. Allah belanı. Allah'tan gördüm. Lan AKM. Oy abi geldi oğlum. Bana ver oğlum. Ayak sesini isteyen bak. Burada ses. Ne yapıyorsun oğlum? Nereden kaçıyorsun? Sanki bir MS'ye gidiyorum.
Yanay. Şunu alalım bak. Uy. Allah belanı versin. Korktum. Ben diyorum bu sesin ne lan? Bak bunu ben alırım. Bak çok iyi. Benim için iyi. Şimdilik iyi. Yani çatır çutur gidiyor adamlara karşı. Kardeşim bak şöyle bir şey var. Bunu çıkaracağız. Bunu atacağız. Ne lazımsa onu tamam. Bu kadar şey bize lazım. Lazım olur mu bilmiyorum. Ya bu gözlüğü çıkart oğlum, gözlüğü daha iyi. Ha dur dur, bunu daha iyi alalım. Böyle bak şöyle iyice böyle geliyor. Adam iyice gelirse. Bunu alayım ya. Bakın arkadaşlar ben böyle desen çıkarttım. Şu. Oy, abi bu ne lan? Oy yerli lan kral. Abi çok iyi bak bu silah çok iyi. Siz beğenmezsiniz, bir taramalı tüfek beğenirsiniz. Ama bununla böyle çatır çutur adamın kafasını tutuyorum. Bak kafadan vurabiliyorum bunu. Bundan isabetim çok iyi bak. Bak şöyle bak donk donk. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Arkadaşım. Ben arkadaşlar 3 parmak oynuyorum. 3 parmak benim için yeterli. Her şeyi yapabiliyorum. Yani bir parmağımla gözlüğü açıyorum. Bir parmağımla vuruyorum. Bir parmağımla uzanıp eliyorum, yatıyorum. Bir de bunu alıyorum. Yani efekt şeyi alıyorum. Şahıs çalıyorum. Yani şartı çalıyorum. Bir de sandığa basabiliyorum şöyle bak. Şöyle görüyorsunuz. Siz görebiliyorsunuz. Bak adamı da görebiliyorsunuz. Biz böyle gidiyoruz. Böyle gidenler böyle olabilmez ki. Hadi ravada vidravala gülü şemalar. Zeytinyağlı yaprak sarması köfte var. İndakali vatikali. Oğlum düşürsem ölürüm. Ha, ölmedim oğlum.
Bak burada bazen adam oluyor. O yüzden geliyorum ben buraya. Adam olursa diye geliyorum. Ben her yere gidiyorum. Bak burayı seviyorum oğlum ben. Bak burayı beğeniyorum. Biraz sonra burası küçük. Kötü. Ya buraya arena oynuyorsunuz bak bunu oynuyorsunuz yani. Bir de böyle şeyler vardı. Ona vursun yani yatıyordu yere. Allah belanı. Kimse var. Onu. Abi neyi oynadım? Nereden gördüm o adamı? Adam beni nereden gördü? Bunu alayım ki kötü bir şey olursa şeylere sen çok ağır set olunca işletiriz. No yok oğlum. Çünkü bizim başka bir şey oğlum. Can var mı oğlum? Can kit. Çorba var çorba. Ha, evet yani. Ya. Bakayım. Abi gidebilmiyor. Abi böyle şey olur mu? Nerede oğlum? Lan öldüm oğlum. Arkadaşlar videoyu durdurabiliriz maalesef buna var oyun yeri olur ki. Buraya mı? Buraya mı?